Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dünden beri biraz rahatsızım ama şu anda düne göre iyiyim. Terledim. Vallahi sobanın başında kendimi ısıttım. Ondan sonra biraz daha rahatladım. Geçen gün havlularda çok uğraşmıştım karla. Oğlakların altı kuru olsun diye temizlerken. Sonra da akşama kadar kar temizledim. Sonra da gittim çeşmeden buz gibi su içtim. Ondan sonra yani bayağıdır hasta olmuyordum. En önemlisi sağlıkmış arkadaşlar. Neyse, bugün biliyorsunuz stoklarımız, yemlerimiz biraz azalmıştı. Bugün yem almaya gidiyoruz. Ee, komparatife Hüseyin'le birlikte. Of, Hüseyin gelmiş bile. Hüseyin'le birlikte atıp geleceğiz. Süt yemi, besi yemi. Şey besi demişim. Oğlaklara kuzu büyütme. Atıp geleceğiz ya. Oğlakları da artık batma talpası aldım. Bir tane batma çakacağım. Yemeye başladılar. Ne varsın la? Selamünaleyküm.
Eyvallah.
Geç bakayım. Oo, ne yaparsınız?
İyi valla yanına gel.
Hoş geldin.
Vallahi sen de mi geliyorsun?
Yo ben Tuzla'da bir yeneceğim biliyor musun?
Yok.
Tuzla'dan mı ineceksin?
Tuzla ben
Gelseydin iyi olurdu ya. Ne diyeyim?
Hemen ben akıllıyım ya.
Sevmem mi? Sen ne yapalım Hüseyin?
Oğlakları emiştirdim çıktım da.
İyi mi oğlakların durumu?
İdare ediyor şimdi.
Yağmur güzel yağdı ya.
Yağacak herhalde değil mi daha?
dört beş gün, altı yedi gün yağışlı, yağmur yağışlı.
Yoksa kar nasıl eriyecek ya?
Ne?
Kar nasıl eriyecek yoksa?
Vallahi sular coşacak.
Kerem ekmek mi satın?
Ekmek satar Kerem mi? Kerem de ekmek servisi yapıyor. Ahmet dayı var burada. <laughs> Ahmet dayının yanında var da bir dur bakayım.
Dur oğlum ben senin es eski usta.
El arabasıyla bok taşımaya başlamış. Maşallah. He?
Taşıyor bayağı iyileşmiş.
Ahmet abi ne yapalım? İyi, bayağı tersi mersi götürmeye başladı sen ya. Ne al?
Abi yapmazsak olmayacak. Yavaş yavaş antrenman yapacak. Değil mi?
Vallahi iyi, Allah daha iyi etsin ya.
İyileştireceğiz yani böyle.
Aynen.
Haydi, haydi güle güle bakayım.
Bahara, bahara inşallah. Sağ olasın. Bahara görüşürüz o zaman.
Bayağı iyileşmiş ya. Vallahi.
Yakında gider değil mi yazın?
Zor gibiydi de. Aman iyileşsin.
Bir sene olacak abi.
Ne?
Bir sene olacak.
Aman iyileşsin ya. Onun gibi adam zor bulunur ya.
Ama ne iyi sıva yapıyor ya.
Adamın her şeyi ya.
Şimdi düzgün yapıyor.
İşini düzgün yapıyor. Hile burada hiç yok. Sen ne yapan?
Şükür vallahi Hasan abi. Yoğun vaziyette çalışmaya devam. Haberler sende.
Hizmete devam. Biz de valla.
Aynen hizmet.
Biz de haberler aynı ya.
Bayağı usta şoför olmuş bu ya.
Aynen Hüseyin oldu. Egzozu da ipile bağlamış herhalde.
Akıl akıldan üstündür.
Sen ne yapan?
İyi vallahi abi.
Tamam.
Gel istersen duvara da vur.
Valla.
Niyeti yüz torba atası var bunun.
Ne yüz torba atılmaz ya. Depoyu fullemişsin.
Depoyu fullledik, gübre, yem.
Gübre mi şunlar hep?
Aynen üst gübresi, üre.
Şuraya az daha şey yapsan içeri katardık ya.
Az geniş. Anam, anam kafam az geniş yapalım.
İki seneye burada taşar.
Vallahi vermezler sana orayı. Nereye vurdu?
Vallahi az uf, tıkıladı vallahi.
Şapkadan yine kurtardın haydi.
Tıkıladı.
Şapkadan kurtardın haydi.
Sen kaç çuval atı?
Aldığı kadar atalım ya.
Şimdi ne atacaksın? Koyun süt dedin sen yirmi üç tane bana.
He.
Başka ne atacaksın? Yem var bak, toklu kaba palet.
Kuzu büyütme.
Kuzu büyütme de var, buzağı da var. Besi, süt.
İşte bir de inek, iki de inek süt yem.
İki de ben atayım.
Ne? Sen ne atacaksın?
Bir kuzu büyütme atayım.
Tamam var zaten elimizde. Daha dün yem geldi.
Tamam bari.
Şunun boyunu kaldıralım da.
Toklum, toklu ne olur bir toklum.
Toklu kaba da var, paleti de var.
Şu an hangisi olur ki? Bunun fiyatı ne, onun fiyatı ne?
Aralarında beş lira var ya.
Bunun bağlı.
He.
Bu da yaramıyor.
Vallahi küçük başta uğraşan sensin.
Valla ne bileyim.
İkisine de herkes memnun. Onu da yediriyor memnun, onu da yediriyor memnun. Sende kalmış bir şey. Şimdi Hasan abi bakar kaba ben yediririm dersin, sen palet yediririm dersin.
Performans. Haydi ben görüşürüz. Hayırlı işler, kolay gelsin he. Sen iyi mi? Yük.
Yok mu?
Fazla mı?
Yok yok. Kaç ton, bir buçuk ton. Bir buçuk ton.
Öyle mi yapıyor?
On tanesi beş yüz. Bir buçuk ton toplamda. İki çuval.
He.
Çay içeceğiz.
Gidelim.
Ya.
Çay içelim ya.
Evde içeriz. Ararız. Ulan oğlum. Gitti mi?
Gitti mi?
Vallahi he gitti Hüseyin. <laughs> Daha orada. Aman diyeyim. Köpek de kaçmıyor ya. Haydi. <laughs> Aynaya bak aynaya. Gel gel. Gel Hüseyin. Şöyle döndü şöyle. He. Tamam. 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 Hüseyin.
Oldu mu?
Çay içelim de ondan sonra indiririz ya.
Ayranı.
He he.
Tamam ki.
Çay içelim. Çay demlemişler. Şuradan yumurta alayım. Şuna baksana. Çık bakayım yavaş yavaş Hüseyin. Gidiyor mu Hüseyin? Ne? Ne? Gel, işin yoksa gidecek mi? Tamam ha. Haydi paytar veteriner de geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne ya? O, arabanın kasasına kar mı doldurdun? Allah.
Şunu bir atalım ya. Yavrum dur, dur yavrum, dur, dur şunu bir çek.
Arkadaşlar tam zamanında yemi falan getirip yığmışız ya. Yağmur sıkıştırdı baksana da. Oluktan akıyor bayağı. O çaylar falan iyice çoğalacak gayrı.
Babam da var az bir saldı. Şimdi biz de samanlarını verelim. Gelir birazdan, fazla durmaz bu havada. Hazırlığımızı yapalım. Vay baksanıza tertemiz. Vallahi karlar marlar iyice eriyip hep sulanacak. Lan! Dövme la şu çocuğu. Kimseye zararı yok o adamın. Baksanıza tapıl tapıl yürür. Korktu. Senin evlatlar terör östürüyor tavuklara. Arkadaşlar samanları verdik. Şimdi babam da gelir birazdan. Şu havlular yağmur yağarken ben bir fırçalayan şu, şu parke taşının üstünde iyi oluyor. Parke taşının üstü yağmur yağarken süpürdüm mü tertemiz kalıyor biliyor musun? Tekrardan sıkıştırdı. Hem de gök gürüldeyerek arkadaşlar yağmur maşallah. Baksanıza. Ver Allah'ım ver. Davar da geliyor. Davarı atalım da. Aha kara mı dönüyor ya? Sepene dönüyor, sepene. <coughs> Davar şimdi şuradan çıkar. Şöyle kameraya şey oluyor ya. Görüntüyü bozuyor. Vay maşallah maşallah, sularımız çoğalacak bu sene. Sular, yaylalar, yeşillikler. Allah'ın izniyle böyle daha bir altı yedi gün böyle ara ara yağışlı günler gösteriyor. Baksana su, akan su filan bayağı var maşallah. Sadece bizim çatıdan akıyor. Kara döndü gibi herhalde ya. Bulgurcuk ama ne döndü? Sepene döndü. En kötü davarlar için en sıkıntılısı. Haydi la çıkıverin gayri. Bekliyoruz sizi haydi. Çıkmak üzereler de bir çıkamadılar. Haydi bakayım haydi. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Ay şangırdadı valla.
Oo. Bahar yağmurları. Haydi lan tamam, sıkıştırmadan gelin gayrı. Şuradan çıktılar mı koşarlar da. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Çıkmadılar. Ama o iğne gibi yağmaya başladı ya. Yanıyor baba ya. Yansın ısınır. Şimdi gelir zaten şuradan çıktı çıkmak üzere ya. Oo. İşte böyle havada ne yapacağım biliyor musun arkadaşlar? Bu böyle havada bu bu pislikleri akıtacağım deliklerde. Yani tertemiz oluyor böyle havada. Burada delik var. Yani mesela şuradan böyle bekleriz. Hiç aklımız da çalışmaz. Değil mi? Vallahi. Heh, çıktı. Çıktı, aç anne kapıyı. Durun ben sizi katayım da ondan sonra bak. beş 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 beş. Davarı kattıktan sonra burayı beş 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 beş. Kaza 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 kaza. beş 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 beş. Yağmaya devam ederse bir temizleyelim. Geldi arkadaşlarınızın. beş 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 beş. Çıkma kız. El yağmurdan kaçar sen. Kızı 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 kızı. Baksana da tren gidiyorlar. Kızı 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 kızı. Gençler önden koşuyor. Şşş, senin yerin burada değil. Senin burada. Yedirmezler öyle bir şey. Arkadaşlar küçük büyük yedirmedikleri için ayırıyoruz. Keçiler öyle yani. Şşş, senin yerin burada değil. Şşş, şşş. Yerine yerine. Senin ö taraf. Şşş. Kıza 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 kıza. Ya inatlaşma geçi. Geç işte orada da var.
Oh! Şimdi susadıklarına çeşmeye hemen giderler. Arkadaşlar kar yağmaya başladıydı. Lapa lapa. Dağlar falan ağardı baksanıza. Neyse biz bugün e, yemleri tam vaktinde getirmişiz. Hüseyin de sağ olsun. Arabayla bizim işi de görüveriyor. Yani ne diyeyim size? Arkadaşlar köylüde olması, bir şeylerin var olması bence kötü bir şey değil. Yani illaki sana da araban olur, başka bir şeyin olur, illaki faydası oluyor. O yüzden bence köylülerde, herkese, çalışan da keşke her şey olsa. Biz de Allah'ın izniyle, hayırlısıyla biz de alırız inşallah. Nasip diyelim. Nasip olmadı mı olmuyor. Demek ki daha nasip değilmiş. <laughs> Olmadı. Düşünüyoruz ama bakıyoruz ama bakalım. Hayırlısı. Bu videoyu burada bitireyim. Bir de şey söyleyeyim. Yem fiyatlarında arkadaşlar şimdi e, biraz düşüş var. iki yüz yirmi beşlerden bahsediyorlardı süt yemine. iki yüz otuzlardan iki yüz beş liraya almıştık. Yani düşme var arkadaşlar. Biraz gerileme var. Tabii şu e, krizde çıkar mı bilmiyorum. Şimdi de bildiğiniz üzere Rusya-Ukrayna krizi var. İlla ki etkiler dünya bazında ülkeleri. Vallahi Allah ne bileyim yani, keşke hep barış olsa ya. Vallahi. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biz de işte <coughs> hastayız. Kusura bakmayın. Kusurumuz olduysa affola, güler yüzümüz olmayabilir. Ben şimdi ineklerin altını kürüyeyim. Samanlarını verelim. Oğlaklara emdirelim. Dinlemeye geçelim. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Sesim falan değişti gitti. Görüşürüz.